Evet arkadaşlar, ben Doğa Koruma'dan geliyorum. Maskeniz yok. Ceza yazacağız. Böyle hızlı hızlı yürüyerek bir yere varamazsınız. Evet, kolay gelsin hanımlar. Afiyet olsun. Lokantalarda da artık biliyorsunuz maske zorunlu. Maskeniz nerede acaba? He? Ne yani, hayvanlara bulaşmıyor mu? Hayvanlara bulaşmıyor mu? Bunu mu iddia ediyorsunuz? İsviçreli, Norveçli bilim adamları boş mu konuşuyor diyorsunuz? He? Siz Allah'tan daha mı alimsiniz lan? Burada birinize korona bulaşsa, aha böyle hepinize bulaşsa ne olacak? Oradan bana bulaşsa. 65 yaş kartı var mı? Hanımefendi, 65 yaş kartı. Sokağa çıkma yasağı var. Hanımefendi kaçmayın lütfen. Sokağa çıkma yasağı var. Yaşlı olduğunuz söyleniyor. Dişlerinizi görebilir miyiz? Hanımefendi. Yani küpeli olabilirsiniz ama hem kulak küpeli hem boyun küpeli. Ama lütfen yani maskenizi takın ya. Maske, mesafe diyorlar, hijyen diyorlar. Bakıyorum ne maske var ne mesafe var. Ha, bunlar biraz bilinçli diyeceğim, hemen onlar da birleşti. Ne hijyen var anasını satayım. Şunun üstüne bak. Domuz pıtrakları dolu. Yani yapmayın lütfen yani. Tam hayvan olabilirsiniz ama size de bulaşıyor ya bu virüs. Ama alacağınız tedbirlerden de güçlü değil yani bu virüs. Yani lütfen diyorum, lütfen arkadaşlar bakın. Böyle düz tarlada gitmekle olmuyor bu işler ya. Siz böyle yaparsanız yani siz bizim geleceğimizsiniz ya. Geçmişimizsiniz, geleceğimizsiniz. Gelmişinizi geçmişinizi dedirttirmeyin bana şimdi ya. Bu nedir abi ya? Bir de Duman'la bir röportaj yapalım. Abi bak, ben senin yanına geliyorum. Senin yaptığın harekete bak ya. Sen sokağa pisletme yasağı olduğunu bilmiyor musun? Duman! Sokağa pisletme yasağı olduğunu bilmiyor musun kardeş? Bana bak bana. Niye öyle yaptın? Masken nerede? Duman, masken nerede? Yaklaşma bana, 1,5 metre. Yaklaş. 1,5 metre. Orada dur. Ayıptır, günahtır ya. Bundan sonra görmeyeyim yani gerçekten. Hepinize maske diktireceğim abi ya.
Kız benden başkasına sevdalanırsan eğer, o beyaz gelinliği gidun anda geber, gidun anda geber. Çok oldu ağladım, çok oldu sızladım, çok oldu geceleyin seni sayıkladım. Akrepler adasına kiz mezarın kazılsın. Gelenin olsun ama okuyanın olmasın.